Merhaba değerli izleyenler. Bu haftaki programımızda alt çene ileriliğinden bahsedeceğim. Alt çene ileriliği bazen çocuk yaşta 5-6 yaşında başlayan, bazen büyüme gelişim döneminde dişlerin değişimiyle, daimi dişlerin çıktığı dönemle başlayan, pek çok nedenden dolayı oluşabilen bir rahatsızlık, bir ortodontik sorun, bir kapanış problemi. Mesela genetik olarak yatkınlık olabilen bir rahatsızlık. Tabii tedavisi çok mücadele gerektiren, ortodontistler için çok mücadele gerektiren bir rahatsızlık. Biz bunlara genellikle alt çene ileriliğine sınıf 3 kapanış diyoruz. Sınıf 1 en ideal kapanış. Alt çene ve üst çenenin kapanışının düzgün olduğu çoğunlukla. Sınıf 2 kapanış, alt çenenin geride olduğu, üst çenenin önde olduğu rahatsızlıklar. Sınıf 3 de alt çenenin önde olduğu rahatsızlıklar. Angle diye bir ortodontistin sınıflaması bu. Angle sınıf 1, Angle sınıf 2 ve Angle sınıf 3 ortodontik anomaliler olarak geçiyor. Neden olabiliyor? İşte solunum yolundaki gene maalesef solunum yolundaki bir problemden dolayı çocuk rahat nefes alabilmek için alt çeneyi önde tutabiliyor. Habitüel alışkanlık dediğimiz işte bir şeyi öyle ısırma, tam alt çenenin büyüme döneminde şu şekilde ısırırken alt çeneyi öne getirme nedeniyle. Çünkü büyüme gelişim döneminde ne uygularsanız, ki biz ortodontik tedavilerde fonksiyonel terapi, fonksiyonel tedavi dediğimiz şeyleri bu dönemlerde uygularken alt çenenin büyüme yönünü değiştiriyoruz ya da düzeltiyoruz. Aynı şekilde eğer bir nedenden böyle tırnağı ısırırken alt çeneyi önde tutarsa, yani üst dudağını ısırırsa, işte çeşitli nedenlerden bu tarz alışkanlıklar olabiliyor.
alt çenenin büyüme yönü öne doğru gidebiliyor. Tabii bunu önlemek için kontrollerin, hep söylüyoruz, 7 yaş itibariyle kontroller çok çok önemli. Onun dışında işte bu alışkanlıklar varsa bu alışkanlıkların kırılması gerekiyor. Aynı parmak emme çoğunlukla alt çeneyi geride tutar. Üst çeneyi de önüne doğru hareket ettiren belli nedenler var. Bunlarda tabii şey de var mesela, erken temas dediğimiz üst ön dişler, alt ön dişler çıkarken ya da köpek dişleri çıkarken bir nedenden üstteki dişin hafif içeride olması nedeniyle erken temas olup alt çene öne doğru gelmeye başladığında bu sefer alt çenenin büyüme atılımının olduğu dönemde 10 yaş itibariyle birdenbire, çünkü pek çok ebeveyn şöyle diyor mesela, ya benim çocuğum 9 yaşında hiç böyle bir şey yoktu. 12 yaşına bir geldik, çene aldı başını gitti. Çünkü o büyüme atılımı döneminde bir nedenden alt çene önde durmaya başlıyor ve alt çene öne doğru büyüyor. Neler yapılabilir? İşte bu kötü alışkanlıklar zamanında yakalanırsa, eğer alışkanlık nedeniyle ise önlenebilir. Üst çene geriliği nedeniyle alt çene önde gibi ise, yani üst çene yetersiz geliştiyse tam büyüme gelişim döneminin içerisinde, bu bazen bazı hastada 5-6 yaşında da kullanılabiliyor. Yüz maskesi dediğimiz bir aparat var, ağız dışı. Alın ve çene ucundan destek alıp ortada bir metal bir parçaya ağızdaki bir aparattan takılan lastiklerle günde 15-16 saat üst çenenin öne doğru getirildiği bir aparey, ortodontik bir ağız dışı uygulama. Eskiden çok kullanılırdı, çenelik vardı. Çenelik artık o kadar kullanılmıyor. Pratikte değil. Tam kafatasından destek alıp lastiklerle alt çeneyi geriye doğru büyümesini engelleyen bir aygıt. Bu artık neredeyse hani ben çok uzun zamandır mesela 2004'te doktoraya başlamıştım. Yaptığımız hastalar oldu ama çok uzun zamandır belki 10 senedir çenelik kullanmıyorum. Yüz maskesi çok rutinimizde olan bir şey. Yüz maskesi tabii üst çenenin büyüme gelişimini yönlendirmede üst çene genişletmeyle birlikte çok güzel etki yapan bir uygulama. İşte bazen ameliyat tercih edilebiliyor. Şimdi artık şeffaf plakta bazı vakalarda tel tedavisine göre bir tık daha avantajlı olabiliyor. Tel tedavisinde de düzeltirsiniz ama mesela üst çenenin geride olma, alt çenenin önde olma şeyi eğer daha çok dişsel kaynaklıysa, çene ucu çok belirgin değilse bunu ağız içerisinde yapacağınız diş konumlarını değiştirmeyle düzeltebiliyorsunuz.
Ama bu yeterli gelmeyecek. Dişsel pozisyonu düzeltmek yeterli gelmeyecek. Üst çenenin genişlemeye ihtiyacı var. Üst çene çok geride. Yaş olmuş 16-17. O yaştan sonra yapabileceğiniz şey kısıtlı ve eninde sonunda olay tel veya şeffaf plakla bir üst çenenin öne alınması, alt çenenin geriye alınması şeklinde bir ortognatik ameliyat, genel anestezi altında yapılıyor bu ameliyatlar, gerektirebiliyor. Alt çene önde olma durumu bazen, bunu görmüşlüğümüz de var. Eklemin, daha doğrusu eklemin demeyelim, çiğneme kaslarının yanlış veya fazla çalışması nedeniyle de olabiliyor. Buna da Latince olarak pseudo, yani yalancı alt çene ileriliği denilebiliyor. Burada kapanışa dikkat etmek gerekiyor. Bir nedenden kapanıştaki bir erken temas nedeniyle hasta alt çenesini öne getiriyor olabilir. Yani aslında eklemle birlikte öne doğru geliyor olabilir. Alt çene belki o kadar büyük de değil. Bunların değerlendirilip mutlaka çeşitli tedavi yöntemleriyle, işte belki ortodonti öncesinde eklem stabilizasyon splinti kullanarak alt çenenin pozisyonu düzeltilebilir. Yani çok kompleks bir tedavi yöntemleri açısından çok kompleks bir rahatsızlık alt çene ileriliği. Sınıf 3 ortodontik sorunlar. Tabii bunların tedavisi her türlü hastaya çiğnemede, konuşmada, fonksiyonda fayda sağlayacak bir durum. Bu konuda mutlaka eğer böyle bir şikayetiniz varsa her zaman söylüyoruz. Veya çocuğunuzun böyle bir gelişimin sorunu, kapanış bozukluğundan şüpheleniyorsanız diş hekiminize başvurun, o bir ortodontiste mutlaka yönlenin diye her zaman tavsiyede bulunuyoruz. Bugünkü programımızda biraz böyle Angle sınıf 3 dediğimiz alt çene ileriliği ile ilgili bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki programda görüşmek üzere.